Günlerce psikolojim bozuktu. Yani sürekli ağlıyordum. Ben zaten o an hani karar hani ayaktayken direkt Allah'a yalvarıyordum. Hani tutuklansın, tutuklansın diye. Beraat edildi dediklerinden sonra alkışladıklarında çok kötü oldum. Hani ben suçsuzum ama yani sanki ben suçluymuşum gibi alkışladılar. Beraat dedikten sonra ben kendim de yıkıldım. <laughs> Dünyada başıma da yıkıldı. Pedagog, psikolog hepsine her şeye gittim ve gece uykularımda konuşuyordum. Rüya görüyordum, sürekli uykumdan sıçrıyordum. Yani bu yüzden ilaç da kullandım, uyku ilacı falan. Yani bu bayağı kötü. Yani uykumdan sıçramak, yani bir de ağlayarak sıçramak. Sürekli rüyamda onu görmek. Yani ben onun yüzünü unutmak istiyorum ama sürekli rüyalarımda onu görüyorum. Hiçbir erkeğe güvenmiyorum. Sadece erkek değil yani artık kadınlara bile güvenmiyorum ben. Yani güven problemi gitti artık. Kimseye inanmıyorum. Hiç kimseye de şey yapmıyorum, yaklaşmıyorum yani. Ya ben normalde çok sıcakkanlı bir insanım. Direkt herkese ısınırım ama artık ısınmıyorum. Direkt kaçıyorum. O olaydan sonra zaten beni bir müddet korktuğum için anneannem, dedem beni sürekli okula onlar bıraktı. Yani yürümeye bile korkuyorum. Dışarı bayağı bir süre çıkmadım. Sonradan yavaş yavaş hani kafam dağılsın diye çıkmaya başladım. Ama bunda da zaten tedirgin oluyorum. Hatta yanımda biber gazı falan almayı düşünüyorum. Yani korktuğum için. Mesela telefonum dediğim gibi bir elim cebimde yürüyorum. Telefonumun kilidini açıyorum. Yani bir şey olursa direkt annemi arıyorum. Ben bu psikolojiyi yaşarken onun hani hala dışarıda olması, onun beraat etmesi zaten benim için çok kötü bir şey. Hani ben zaten arkamdan biri gelecek diye korkarken bir de artık arkamdan tekrar o gelecek mi diye korkusu.